Evet sevgili öğrenciler, yeni oyunlar öğretmeye devam ediyoruz. Bugün yeni bir oyunumuz ile yine karşınızdayız. Yakar Top'un farklı bir versiyonu ile karşınızdayız. Bugünkü oyunumuzda ortada bir tane ebemiz var. Ebemiz etrafında çember halinde öğrencilerin yerleşmiş olduğu bir düzenimiz var. Ve her öğrencimizin ayağının dibinde görmüş olduğunuz gibi çemberlerimiz bulunmakta. Yine aynı şekilde tam ortada bir hunimiz bulunmakta. Topumuza yakalanmadan öğrencilerimizin ayaklarının dibindeki küçük çemberleri huninin içerisine yerleştirmeye çalışıyoruz bu oyunumuzda. Vurulmadan bütün çemberleri yerleştiren öğrencimiz oyunun kazananı olmakta. Bu şekilde eğlenceli bir oyunumuz. Gördüğünüz gibi canlı canlı öğrencimiz oyunu oynuyor. Vuran öğrencimiz ebe oluyor. Vurulan ise ebe olan arkadaşımızın yerine tekrardan geçiyor. Oyun bu şekilde devamlılık gerektiriyor. Vurulan oyuncunun yerine hemen yeni oyuncu oyuna geçerek eğlenceli, etkili bir oyun ortaya çıkmakta. Herkese tavsiye ederim. Oyunun mantığı bu şekilde ilerlemektedir. Yeni oyunlarla okulumuzun sitesinde yine yayınlamaya devam edeceğiz. Bizi takip edin, beğenin, yorum yaparak destekte bulunabilirsiniz. İyi eğlenceler, iyi oyunlar diliyoruz.